Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz.
Çevremde anlatılan korkunç hikayelere ve olaylara pek önem vermezdim. Bu kadar olmayacak olayların nasıl olur da gerçek olabileceğine ikna olmazdım aslında. İnsanların bu tür hikayeleri biraz ürpererek, çoğunlukla merak ve zevkle dinlediğini görmek beni şaşırtırdı. Çok fazla abartıldığını, zaman kaybı olduğunu düşünürdüm. Ta ki aklımın ucundan bile geçmeyecek, beni çok korkutan bu olayı yaşamadan önce bir başkasından dinlemiş olsam kesinlikle inanmazdım. Hatta abarttığını, saçmaladığını düşünürdüm. Bu yaşadıklarımdan sonra insanlardan bu tür hikayeleri duyduğumda artık gerçek olabileceğine inanıyorum. 5 senedir bu evde yaşıyoruz. Büyük oğlum ve eşim sabahları aynı saatte evden çıkıyorlar. Biri okula, diğeri işe gidiyor. Oğlum okuldan sonra dershaneye gittiği için akşamları babasından 15 dakika sonra eve geliyor. Büyük oğlum 14 yaşında. Küçük oğlum ise 4 yaşında. Onlar evden gidince küçük oğlumla birlikte vakit geçiriyoruz. Bir sene öncesine kadar küçük oğlum yanımdan ayrılmazdı. Odada yalnız kalamazdı. Hep ağlardı. Bir senedir de hep odasında olmak istiyor. Yanına kimsenin gelmesini istemiyor. Ben daha çok bu durumdan memnun oluyordum. Artık korkularını yendi diye de çok seviniyordum. Onu bazen oyun oynarken kapının arkasından gizlice izliyordum. Sanki yanında arkadaşları varmış gibi konuşuyordu. Çocuk işte deyip konuyu direkt hayal dünyasına bağlıyordum. Aslında olay hiç de öyle değilmiş. Okulların kapanmasına çok az kalmıştı. Uzun zamandır da tatile gitmemiştik. Oğlum denize gitmeyi çok istiyordu. Dersleri de gayet iyiydi. Onu sevindirmek için eşimle bir plan yaptık. Oğlumuza güzel bir tatil sürprizi yapmaya karar verdik. Okulların kapanmasından bir gün önce çocuklar uyuyunca eşim bana, "Yarın öğleye kadar bavulları hazırla. Çocuğu okuldan alıp geliyorum. 15 günlük rezervasyon yaptırdım. Yarın Akdeniz'e doğru yola çıkıyoruz," dedi. Zaten gideceğimiz belliydi. Ama birkaç gün sonra çıkarız diye düşünüyordum. Yatmadan önce eşim kendi eşyalarını hazırladı. Bavula koymak da bana kaldı.
Sabah onları gönderince bavulları hazırladım. Kapının yanına taşıdım. Evi toparladım. Bütün hazırlıklarımı bitirdim. Küçük oğlumun üstünü değiştirdim. Onu odasından çıkartıyordum ki işte o an olanlar oldu. Çocuğu odadan aldım ve odanın kapısını kapatırken içeriden biri kapıyı geri çekmeye çalıştı. Çok korkmuştum. Oğlumu arkama aldım. Bütün gücümle kapıyı kapatmaya çalıştım. Nasıl oldu bilmem. Bir anlık güçle kapıyı kapattım. Üstündeki anahtarla kapıyı kilitledim. O an kapının penceresinden bir yumruk camı kırarak dışarı çıktı. Bu bir çocuk eliydi. Artık yüzde gözüküyordu. Hayatımda, ömrümde böyle bir şey görmemiştim. Yüzü süt gibi beyaz ve gözleri bomboştu. Yani gözleri yoktu. Gözlerinin yerinde simsiyah iki boşluk vardı. Korkumun boyutunu anlatamam. Çok güçlüydü. Elimi yakaladı. Uzun, siyah tırnaklarını etime geçirdi. Diğer elimi hemen saçıma götürdüm. Saçlarımı toplamak için genelde kalem kullanırım. Saçımdan kalemi çıkarıp çocuğun eline saplamaya başladım. Kalemi her sapladığım yerde siyah delikler açılıyordu. Çocuk elini geri çekti. Oğlumu aldığım gibi hemen oradan uzaklaşmaya çalıştım. Holden çıkan bir ara kapı daha vardı. O kapıyı kapattıktan sonra arkamı döndüğümde baştan aşağıya simsiyah giyinmiş bir kadın duruyordu karşımda. Yüzü peçeliydi. Ellerinde siyah eldiven vardı. Korkma dedi bana. Nasıl korkmam? Siz nesiniz dedim. O da bana, biz uzun zamandır sizinle birlikte yaşıyoruz dedi. Nasıl olur dedim. Biz asırlardır insanların arasında yaşıyoruz. Sizin çocuklarınız büyüyor ya da bizden kaçıyor. Fakat bizim çocuklarımız büyümüyor. Kıyamete kadar da biz böyleyiz ve oğlumun arkadaşa ihtiyacı var dedi. Ben de kendiniz gibi yok mu dedim. Var ama oğlum herkesle anlaşamıyor. Senin oğlunu çok sevdi dedi. Oğlum, oğlunla arkadaşlık ediyor. Şimdi siz gidiyorsunuz ve oğlum arkadaşının gitmesini istemiyor diye de ekledi. Çok korkmuştum. Bu olanlara aklım almıyordu. Biz geri geleceğiz, çok kalmayacağız dedim korkuyla. Siz bizi burada bekleyin dedim. O da bana, oğlum bir arkadaş olmasını çok bekledi. Tam anlaştığı birini bulmuşken siz gidiyorsunuz. Oğlumun arkadaşını ondan alıyorsunuz dedi.
O an kapının zili çaldı. Kalbimin atış sesleri dışarıdan duyuluyordu sanki. Kapıya doğru baktım. Sonra kadına. Kadın ortadan kaybolmuştu. Oğlum kucağımda, koşarak kapıyı açtım. Eşim gelmişti. Hazır mısınız dedi. Evet anlamında başımı sallayarak gözlerimle ona bavulları işaret ettim. Eşim bavulları aldı. Ben de kapının arkasında asılı olan anahtarı alıp kapıyı kapattım. Arabaya doğru yürürken büyük bir oh çektim. Biraz rahatlamıştım. Eşim bagajı yerleştirirken oğluma bu olanlardan bahsetmemesi gerektiğini söyledim. Onu abisinin yanına arka koltuğa oturttum. Ben de öne geçtim. Artık yola çıkmıştık. Gerginliğimi kimse fark etmemişti. Büyük oğlum çok mutluydu. Mutluluktan devamlı konuşuyordu. Küçük oğlumun sesi bile çıkmıyordu. Oğlum kardeşin nasıl diye seslendim. Oyun oynuyor anne dedi büyük oğlum. Yavaşça başımı çevirip baktığımda yine aynı şey oldu. Siyahlı kadın ve kucağında oğlu benim oğlumun yanında oturuyorlardı. Çocuk kara kara delikler olan gözleriyle bana bakıyordu. Ayrıca çok kötü bir şekilde gülümsüyordu. Onları sadece küçük oğlumla ben görüyor ve duyuyorduk. Ay diye birden tepki verdim. Eşim ne oldu dedi. Ne diyeceğimi şaşırdım. Ayağıma kramp girdi dedim. Sonra hiç sesimi çıkarmadım. Bu şekilde otelimize kadar gittik. Ben sürekli terliyordum. Bembeyaz kesilmiştim. Otelimize geldik. Korku içindeydim. Eşime bu durumdan bahsedemiyor. Korkumu da belli etmemek için çok dikkat ediyordum. Gözlerim sadece o ikisini görüyor, çevreme bakmıyordum bile. Biz neredeysek onlar da yanımızdaydı. İlk gün akşama doğru geldiğimiz için dışarı çıkmadık, dinlendik. Sabah uyandığımızda eşim yanımda yoktu. Hemen çocukların odasına baktım. Onlar da yoktu. Çok heyecanlandım, telaşlandım. Üstümü değişip aşağıya indim. Şöyle bir etrafıma baktım. Kahvaltı yapıyorlardı. Çok yorgun olduğumu düşündükleri için uyandırmak istememişlerdi sanırım. Çok sevindim. Aslında onları gördüğüm için de bu sevincim. Çünkü diğerleri aileme zarar verecek diye çok korkmuştum. Bunu düşünürken onların ailemin yanında olmadığını fark ettim. Yukarıda da yoktu. Acaba bana mı gözükmüyorlar artık diye düşündüm bir an. Bunu da anlayabilmek için oğluma sordum. Arkadaşın yanında mı dedim. O da hayır dedi üzgün bir şekilde. Eşim de hayırdır dedi. Bazen hayali arkadaşlarımız oluyor da deyip geçiştirdim gülümseyerek.
Kahvaltıdan sonra dışarıya çıktık. Bahçedeki çocuk parkının yanından geçerken oğlum parka gitmek istedi. Kaymayı çok seviyordu. Biz orada bir yere oturduk. Çok kalabalıktı. Kimisi kayıyor, kimisi sallanıyor, kimisi de kumda oyun oynuyordu. Çocuklar çok eğleniyorlardı. Parkın hemen yanında da su parkı vardı. Orası da çocuklarla doluydu. Ben çocukları izlerken büyük oğlum da su parkına gitti. Eşim de soğuk bir şeyler almak için yanımdan ayrıldı. Çocukları izlerken diğerlerini, yani onları gördüm. Annesi ayakta, çocuk ise kumda oynayan çocukların yanındaydı. Birden korktum. Sonra dikkat ettim. Hiç benim oğluma bakmıyorlardı bile. Yanlarında başka çocuklar vardı. Allah'ım dedim. Başka çocuklara yakınlaşmasınlar. Onlara zarar verebilirler diye düşününce hemen ayağa kalktım. Parka doğru ilerledim. O çocukları oradan uzaklaştırırsam onlardan kurtulurlar diye düşündüm. Biraz yaklaştıktan sonra eğilip konuşmak istedim. Merhaba dedim. Çocuklar üçü birden başını kaldırıp bana bakınca o an aklım başımdan gitti. O çocuklar da onlar gibiydi. Gözlerinde siyah, karanlık, arkası görünmeyen delikler vardı. Yüzleri bembeyazdı. Allah'ım, bunlar da onlardan dedim. Bana doğru dönerek üçü birden aynı anda "Sen bizi görüyor musun?" dediler. Sesimi çıkarmadan oradan hızla uzaklaşırken birden o siyahlı kadın karşıma çıktı. "Dur" dedi. "Sana teşekkür ederim. Bizim buraya gelmemize sebep oldunuz. Artık oğluma arkadaş aramak zorunda kalmayacağım. Burada çok arkadaşı olacak. Burada bizim gibi yüzlercesi var. Biriyle anlaşamazsa diğeriyle anlaşabilir. Zaten oğlum insan çocukların içinde anlaşabileceği arkadaşı çok zor buluyor. Bizim gibi olanları sonunda bulduk. Onlar da yaşlanmıyor ve oğlumla iyi anlaşıyorlar" dedikten sonra benimle vedalaştı. "Artık biz burada yaşayacağız. Şu karşıdaki ormandayız" dedi. Dondum kaldım. Bir şey söyleyemiyordum. Ellerim ve bacaklarım tir tir titriyordu. Sevinsem mi, üzülsem mi bilemedim. O an çok büyük şok geçiriyordum. Sizlere duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilemiyorum. Kurtulması çok zor olan bir durumdan hiç uğraşmadan kurtulmuş muydum? Yoksa daha da büyük bir korkuyla mı yüzleşecektim, bilemiyorum.
Ancak bu yaşadıklarımı kime anlatsam bana inanmayacaktı. Bundan eminim. Ne yapmalıyım diye düşünürken eşim geldi yanıma. Güneş çok fazla yakmaya başlamıştı. Biraz oturduktan sonra çocukları alıp odamıza çıktık. Bizim odanın penceresinden kadının bahsettiği orman görünüyordu. Eşime dönüp, orman ne kadar güzel, denize de yakın otel. Tam yerinde dedim. Öyle ama ormana girmek yasakmış dedi. Nereden biliyorsun dedim. Aşağıda söylediler. Senin doğayı ne kadar çok sevdiğini bildiğim için birlikte ormanı da gezeriz diye düşündüm. O yüzden yarın sabah koşusuna çıkabiliriz belki dedim. Onun için oradaki çalışanlardan birine sordum. O da bana ormana girmek yasak. İsterseniz ormana girmeden yol boyunca ya da sahilde koşu yolumuz var. Orada koşun dedi. Ormana girmenin yasak oluşuna anlam veremedim. Aslında biraz şüphelendim. Ne varmış ki ormanda? Niye yasak oluyormuş dedim. Aslında diğerlerinin ormanda olduğunu biliyordum. Fakat bunu bilen başkaları da mı vardı diye düşündüm. Eşime tamam sahilde koşalım biz, daha iyi olur bence diye ikna ettim. Ben biraz dinleneceğim dedi, yattı. Çocuklar da odalarına geçti. Ben de o uyuyunca içime merak düştü. Neler olduğunu öğrenmeliydim. Bu yüzden araştırmaya çıktım bunu. Ancak oradaki çalışanlardan öğrenebilirim diye gittim. Birkaç kişiye sordum. Kimseden merakımı giderecek bir cevap bulamadım. Neredeyse akşam oluyordu. Artık yukarı çıksam iyi olur dedim. Otele girerken çöpleri almaya gelen bir temizlik işçisi gördüm. Ona sormak istedim. Onlar her yeri geziyorlar. Belki biliyorlardır diye düşündüm. 50 yaşlarında falandı. Son olarak ona da sorup bir daha bu konuyu açmamak üzere kapatmak istedim. Artık üstüne gitmesem iyi olur. Kimse bir şey bilmiyor dedim. Sonra kendisine sordum. Bu ormana girmek neden yasak biliyor musunuz dedim. O da hanımefendi burası çok uzun zamandır yasak dedi. Niye diye ısrarla sordum. Ormanın tepesinde Rum mezarlığı var. Çok eski bir mezarlık. Birkaç asırdır buradaymış. Görüntüsü sebebiyle biraz ürkütücü bir yer. İnsanlar da bilirsiniz böyle şeylere meraklıdırlar. Meraklanıp tepeye çıkıyorlar.
Birkaç defa kaza oldu. 2-3 kişi uçurumdan aşağı düştü. 7-8 sene önce burada çok fazla çocuk kayboldu. Bu sebeplerden dolayı belediyemiz buraya girişleri yasakladı. Bazı geceler insanlar ormanın yanından geçerken kahkaha atan çocuk sesleri duyduklarını söylerler deyince, evet, yasaklanması gerekliymiş diye cevap verdim. Bu duyduklarımdan sonra yaşamış olduğum bu olayı orada kapattım. Tatil çabuk bitsin, hemen eve dönelim diye dua ettim. Her dışarıya çıktığımızda diğerlerini de görüyordum. Hala korkuyordum. Artık eve dönme zamanı gelmişti. Çocuklar ve eşim çok eğlendiler. Otelden ayrılırken ben de çok mutluydum. Onlar ise üzgündü. Ormanın yanından geçerken trafik çok fazlaydı. Durduk, bekledik biraz. Başımı çevirip yavaşça ormana doğru baktım. Oradaydılar. Yol boyunca onları izledim. 12 çocuk gördüm. Yüzü dönük olanlar. Diğerleri gibiydiler. Muhtemelen arkası dönük olanlar da öyleydi. Ben onları izlerken onlar bunu hiç fark etmediler. Çocuklar çok güzel oynuyorlardı. Koşuyorlar ve gülüyorlardı. Bizim ayrıldığımızı görmediler bile. Bunu fark etmemiş olmaları içimi rahatlattı. Evimize geldik. Hemen küçük oğlumu kreşe verdim. Çok fazla arkadaşı oldu. Olayın üstünden 3 sene geçti. Diğerlerini hiç görmedim. Umuyorum ki bundan sonra da görmem. Bu yaşadıklarımı aileme de anlatmadım. Küçük oğlum da sanırım olanları büyüdükçe unuttu. Dilerim bir başkası da onlarla karşılaşmaz.
Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.